Sado. He. Tadına baksana olmuş mu? Elma gibi lan.
Ya bırakın dalga geçmeyi. Çarşıya da çıkamadık zaten.
Koskoca onbaşının düştüğü duruma bak ya. Tuhaf bu hayat, tuhaf.
Kader utansın be bruder.
Ya benim sanki ateşim çıktı gibi ya.
Bakayım. Yo maşallahım var.
Ya ne vardı be, biz de çarşıya çıkaydık.
Ne güzel takılırdık lan beraber.
Yok yok. Benim kesin ateşim var. Yanıyorum.
Öf, bir sürü de işim vardı dışarıda ya.
Ağzım da kuruyor böyle. Soğuk soğuk terliyorum. Çok kötüyüm ya.
Ana yazık be. Jumbo var ya kesin hakkı rahmetine kavuşur artık.
Ya Jumbo Allah aşkına senin derdin ne?
Hastayım.
Sadede gel.
Revire gitsek mi?
Ha, şimdi anlaşıldı. Ya şunu baştan söylesene sen.
Bir hasta ol bakayım sen.
Oh. Ah. Ah, hastayım. Anam ölüyorum.
Hiç inandırıcı değil.
Kızar biraz, kızar.
Ölüyorum. Anam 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 yanıyorum ölüyorum gözlerim sulanıyor. Böyle bir tarafıma sanki bıçak saplanıyor. Çok hastayım ben. Ee, kalbim sıkışıyor. Ee, ya diğer belirtiler neydi Kadri abi?
Ya, ya Jumbo Allah aşkına şu hastalık sevdasından vazgeç. Hani böyle gidersen revirde iyice çuvallarsın vallahi.
Ya yapacağım vallahi, son bir şans ver ne olur. Bak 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 bak. <clears throat> Anam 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 yanıyorum ölüyorum. Her tarafım ağrıyor. Böyle her tarafıma bıçak saplanıyor. Kesik kesik öksürüyor. Anam son yaptığım olmadı mı ya? Ben bile kendi hasta olduğuma inandım ya.
Oğlum sen bir defa kendini boşa hırpalıyorsun. Cumartesi günü Sultan Hemşire'yi nereden bulacaksın?
Ben eşeğimi sağlam kazığa bağlarım. Gördük herhalde hemşirenin burada olduğunu.
Dikkat!
Anam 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 yandım ölüyorum hastayım.
Ulan sus be! Vik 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 kafa bırakmadın be!
Abi sen hasta olmayı kolay mı sanıyorsun?
Sen şimdi kesin gitmek istiyor musun revire?
He istiyorum, ne olacak?
Kesin kararlı mısın?
Evet. Anam! Elimi kesti cani psikopat. Psikopatsın sen.
Lan git!
Eline sağlık.
Sustu be.
Oh!
Kafa.
Oh!
Fakirliğin gözü kör olsun. Bir saatim olsa o kızı kaçırmazdım.
Boş ver be Tosun. Saatin olsa ne olacaktı ki?
Öyle deme uşağım. Tosun'un saati olsaydı kız gelip sorduğunda saat on diyecekti. Ne olacaktı? Kız Tosun'a aşık olacaktı. Tosun da kıza aşık olacaktı. Belki ileride evleneceklerdi. Düşün. Baba zengin, fabrikatör belli. Ne olacaktı? Tosun fabrikaların başına geçecekti. Tosun bir gün fabrikadan eve geldiğinde karısı kapıyı açacaktı. Hoş geldin kocacığım. Nasılsın?